Sabit protezlerde ağız bakımı nasıl olmalı? Diş eksikliği vakalarında genellikle ya komşu dişlerden destek alarak sabit köprü protezleri veya kemik içine yerleştirilen implantlardan destek alınan implant üstü sabit protezler uygulamaktayız. Bu protezler uygulandıktan sonra bu protezlerin daim olabilmesi ve komşu dişlere, komşu yumuşak dokulara herhangi bir zarar gelmemesi için ağız bakımının optimum düzeyde tutulması gerekmektedir. Bunun için öncelikle ilk yapacağımız şey normal sağlıklı kendi dişlerimizde yaptığımız gibi çok iyi bir diş fırçalama. Onun haricinde ağza takılan porselen ve zirkonyum dişlerin komşu dişleriyle ve birbirleriyle olan arayüzlerine özellikle ayrı bir bakım gerekmektedir. Bunun için diş ipi ve arayüzü fırçaları önermekteyiz. Onun haricinde köprü protezlerde komşu dişler arasında bir köprü kurulduğu için aradaki eksik dişin altında diş etiyle gövde altında bir temizlenmesi gereken bir alan bulunmaktadır. Burası için de özel diş ipleri, süperflos dediğimiz diş ipleri önermekteyiz. Bunun haricinde de basınçlı su püskürterek hiç ulaşamadığımız noktaları temizlememize fayda sağlayan ağız duşu dediğimiz cihazları hastalarımıza önermekteyiz.